Merhaba arkadaşlar, AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Okul Öncesi Dönemde Duyu Eğitimi Dersi 2. Ünite özetine hoş geldiniz. Beyin ve duyu ilişkisi. Sinir sisteminin %80'inden fazlası duyusal girdinin işlemlenmesi ve koordinasyonuna yönelik çalışmaktadır. Duyusal işlemleme becerisi, beyinde duyuların algılanıp hareket ve öğrenmeye yansıdığı beceriler olarak açıklanabilir. Bu şekilde beynimiz duyuları etkin bir şekilde bütünleyebilir ve çevremize daha iyi hakim olarak gerekli tepkileri otomatik olarak veririz. Bu durumda öncelikle beyindeki duyusal alanların ve nörolojik eşiklerin bilinmesi önemlidir. Duyular ve hareketler aracılığıyla öğrenmenin gerçekleştiğini ortaya koyan birçok araştırmaya rastlamak mümkündür. Bu durumda duyu motor etkinlikler çevresel olarak algılamada önemlidir. Özellikle nöral bağlantılar nesnelerle birebir ve duyusal deneyime girdiğinde gelişim gösterir. Beyin bütün olarak duyuların algılanma ve işlemlenmesinde öneme sahiptir. Ancak tatma, koklama, görme, işitme ve dokunma duyuları için beyinde farklı lobların ön plana çıktığı söylenebilir. Duyularımız özellikle bu loblardan parietal, oksipital ve temporal loblarda işlenmektedir. Parietal lob beynin orta bölümünde yer almakta ve çeşitli duyu organlarından gelen bilgileri birleştirmekte rol oynamaktadır. Beynin en arkasındaki lob olan oksipital lob da görme duyusuyla ilgili işlev görmektedir. Beynin yanındaki şakak bölgesinde bulunan temporal lobunda ses ve kokunun algılanmasında rolü büyüktür. Beyindeki loblarda yer alan belirli alanların ve çeşitli duyu işlevlerinden sorumlu olduğu uzun yıllar önce ortaya konmuştur. Brodmann adlı beyin araştırmaları yapan bir bilim insanının numaralarla belirlediği beyin bölgelerinde duyularımızla algıladığımız bilgiler yorumlanmaktadır. Bu alanlar arasında yer alan ve Wernicke alanı olarak adlandırılan alanda görme, işitme ve dokunma duyularından gelen bilgiler yeniden yorumlanmakta ve tam anlamıyla anlam kazanmaktadır. Koku merkezi olarak adlandırılan alan da 34. Brodmann alanı ile temsil edilmektedir ve farklı kokuların birbirinden ayırt edilmesinde büyük rol oynamaktadır.
Nörolojik eşikler yeterli uyaranlarla sinir hücresinin aktivite olma noktasıdır. Düşük eşiğe sahip olanlar az bir uyaranla hemen aktive olurken, yüksek eşiğe sahip olanlarda bu aktivasyon süreci daha uzun bir süre gerektirebilir ve zorlayıcı olabilir. Bu noktada yetişkinler çocukla çalışırken hem çocuğun hem de kendisinin duyusal işlemleme gereksinimlerini bilmelidir. Eğer yetişkin dokunulmaktan hoşlanmıyorsa fakat çocuk da dokunulmaktan keyif alıyorsa ortak bir uzlaşı noktası bulmaları gerekmektedir. Çocuklarda ön plana çıkan duyusal özelliklerin belirlenmesinde gözlem yapılması etkilidir. Bu şekilde çocukların hoşlandıklarını, kaçındıklarını ve ne şekilde daha kolay öğrenebileceklerini de belirlemek olanaklı hale gelir. Bu durum öğrenme stillerinin belirlenmesinde de eğitimcilere ipucu oluşturabilir. Örneğin, dokunarak öğrenen çocuklar her şeye dokunmak ve çevrelerindeki nesneleri el temasıyla anlamaya çalışmaktan hoşlanır. İşitsel öğrenenler ağızlarıyla ses çıkarmak, ses taklitleri yapmaktan hoşlanırlar ve nesnelerin sesleriyle ilgilenirler. Bu çocuklar için özel uyaranlar verilebilir, nesnelerin özellikleri tanımlanabilir. Eğer bir kişide duyusal kaçınma, uzaklaşma varsa durumlardan çabuk sıkılabilir ve rahatsız olurlar. Eşikleri çok düşük olduğundan çabuk uyarılır. Bu nedenle de fazla uyaran girişi kişiyi rahatsız eder ve sinir sistemi de bu rahatsızlıktan dolayı yeni gelen bilgiyi almaktan kaçınır. Dunn'a göre bu durumda kişi kendini yeniden düzenleyerek yeni durumlara uyum sağlamaya çalışır. Bu durum çocuklar için kolay olmayabilir. Çoğu zaman sesten, gürültüden ya da görsel karmaşadan kaçınan çocuklar için yetişkinlerin özel düzenleme yapmaları gerekebilir. Elbette yetişkinlerin de kendi duyusal işlemleme becerilerinin farkında olması, eğitimsel etkinliklerinin planlanıp uygulanmasında önemli rolü bulunmaktadır. Özellikle çocuklarla birebir çalışan yetişkinlerin ya da anne babaların kendi duyusal işlemleme becerilerinin farkında olmaları ve çocukların kendi duyusal işlemleme becerisine sahip olduklarını belirlemeleri, uygun etkinliklerle çocukları yönlendirmelerine olanak sağlar. Örneğin genel olarak duyusal kaçınma örüntüsüne sahip yetişkinlerin çocuklarla birebir etkileşime girmeleri kendilerini huzursuz hissetmelerine neden olabilir. Bu durumda daha etkili bir etkileşim için çocuklara uygun oyuncaklarla bağımsız oyun olanakları sağlamaları önerilebilir ya da birlikte oynanacak oyunların gürültüden ve görsel karmaşadan uzak alanlarda gerçekleşmesi için düzenlemeler yapmaları gerekir.
Duyusal duyarlılığa sahip kişiler çeşitli durumlarda diğer bireylerden daha fazla aktif olma eğilimindedirler. Düşük eşikleri nedeniyle yüksek araştırma becerilerine, buna bağlı olarak da çevrelerindeki birçok nesne ya da durumu fark etme şansına sahiptirler. Duyarlı çocuklar gelen uyaranlardan rahatsızlık duyan, çabuk sinirlenen ya da ısrarcı davranışlar sergileyen kişilik özelliklerinde olabilirler. Seslere duyarlı olanlar kulaklarını kapatabilir ya da diğer çocuklara sessiz olmalarını söyleyebilirler. Harekete duyarlı çocuklarla çalışmak zorlayıcı olabilir. Çünkü çevredeki her hareket dikkatlerini çekebilir ve sanki çukur ve kasisleri olan bir yolda ilerleyen bir aracın yoldaki her kasiste sarsılması gibi çevrelerindeki hareketlilikten rahatsızlık yaşayabilirler. Düşük algıya sahip kişilerin yüksek algı eşiğine sahip olan kişilerden farklıdırlar. Eğer bu kişiler uygun destek almazlarsa başkalarının fark ettiklerini fark etmekte başarısız olabilirler. Kendilerini yeni durum ve uyaranlara göre düzenlemede etkin olmadıklarından sıklıkla edindikleri bilgileri unutabilirler ve ek bilgi almak için de çaba göstermeyebilirler. Aile ve eğitimcilerin böyle çocukların dikkatini çekmek için konuşurken onlarla fiziksel ve görsel temas kurmaları gerekmektedir. Bu çocuklar çeşitli durum ya da olaylara duygularıyla tepki gösterirken çevrelerine tepkisiz kalabilirler. Düşük algıya sahip yetişkinler ise daha karmaşık ortamları ve etkinlikleri tercih ederler. Çünkü bu etkinliklerde olanları fark etmeleri zaman alabilir. Bu becerilere sahip yetişkinler çocuklarla iyi anlaşırlar ve eğlenceli etkinlikler hazırlayabilirler. Fakat süreç içinde birçok sorunu fark etmeyi kaçırdıklarından riskli durumlarda başka yetişkinlerin desteğine gereksinim duyarlar. Günlük yaşamın parçası olarak duyu işlemleme. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Duyusal İşlemleme Araştırma ve Öğrenme Enstitüsü'nün verilerine göre öğrencilerin %5,13'ü okula duyusal işlem bozukluğu ile başlamaktadır. Bu bozukluk sınıf performansını sosyal ve akademik olarak doğrudan etkileyen davranışları içerebilir. Aspy ve Grossman, duyusal işlemleme bozukluğundan kaynaklanan davranışların birçok düzeyde sosyal ve bilişsel işlevi engellediğini ve bu durumun da çocuklarda öğrenmeyi ve sınıf içi performansı olumsuz şekilde etkilediğini belirtmektedir.
Çocukların duyusal tepkileri değerlendirildiğinde elde edilen sonuçlar doğrultusunda çocuklar için günlük yaşamda gerçekleştirilebilecek etkinlikler planlanması önerilmektedir. Bu etkinlik planlamalarında aşağıda yer alan duyusal göstergeler ipucu niteliğinde kullanılabilir. Arkadaşlar, duyu eğitiminde dikkate alınabilecek görme, işitme, dokunma, tatma, koklama, hareket ve denge ile ilgili duyusal göstergeler tabloda verilmiştir, inceleyebilirsiniz. Donn'un oluşturduğu duyu modeli maddeleri. 1. Duyusal arama. Oyun sırasında aşırı risk alır. Oyunda kişisel güvenlik gerektiren hareket ya da tırmanma risklerine girer. Harekete dayalı etkinliklerde süreklilik ister. Kişisel güvenliği önemsemeden düşüş fırsatları arar. Her tür hareketi sever ve günlük rutinde de hareketi bırakmaz. Gün boyu sıklıkla döner ya da kıvrılarak hareket eder. Düşmekten keyif alır. Hareketli bir etkinliğin ardından aşırı heyecanlanır. Çağrıldığında bakmak için tüm vücuduyla döner. Her zaman kişi ve nesnelere dokunur. Her zaman hareket halindedir. Ayakkabı giymek yerine yalın ayak olmaktan hoşlanır. Değişik ve garip seslerden keyif alır ve farklı sesler çıkarmaya çabalar. Başkalarıyla fazlaca ilgilidir. Oyunda bir etkinlikten diğerine sıçrayıp durur. Başkalarının sırtlarına, boyunlarına ya da eşyalarına asılmaktan hoşlanır. Yüz ya da eller kirlendiğinde fark etmemiş, umursamaz gözükür. İkinci madde duygusal uyarım. Planlarda ya da beklentilerde değişiklik olduğunda zorluk yaşar. Bir görevde başarısız olursa duygusal patlamalar gösterir. Zayıf toleransa sahiptir. Kolayca ağlar, rutindeki değişikliklere uyumda zorluk yaşar. Kaygılı görünür. Eleştirilere karşı hassastır. Kendini sevmekte zorluk yaşar görünür. Duygularını başarısızlık gibi ifade eder. İnatçıdır ya da işbirliğinden uzaktır. Belirgin korkuları vardır. Büyümeyle ilgili sorunları vardır. Sinir krizleri, patlamaları geçirir. Başka çocuklardan daha çok korunmaya ihtiyaç duyar. Arkadaş edinmekte sorun yaşar. Aşırı derecede ciddidir. Üçüncü madde düşük tahammül durumu.
Düşük kas yapısı vardır. Belirgin bir pozisyondayken ya da ayakta dururken çabuk yorulur. Elinde bir şey tutması zayıftır. Durmak için eklemlerini kilitler. Ağır nesneleri kaldıramaz, dayanıklılığı azdır, kolayca yorulur. Destek için nesnelere gereksinim duyar. Sert bir biçimde eğilip bükülmeden hareket eder. Uyuşuk gözükür. Dördüncü madde oral duyusal duyarlılık. Belirgin tatları tercih eder. Sadece belirli tattaki yiyecekleri yer. Belirli kokuları daha çok tercih eder. Beslenme diyetinde yer alan belirli tatta ve kokudaki yiyeceklerden kaçınır. Farklı dokudaki yiyeceklere karşın seçicidir. Belirli yiyecekleri ister. Belirli tat ve kokuları arar. Belirli yiyecek dokuları ve ısılarına karşı kendini sınırlandırır. Yiyecek dışındaki maddeleri sıklıkla koklamayı tercih eder. Beşinci madde dikkatsizlik, dikkat dağınıklığı. Fazla gürültülü olan ortamlarda dikkati dağılır ya da sorun yaşar. Dikkatini yöneltmekte sorun yaşar. Söylenilenleri duymuyormuş gibi gözükür. Arka fonda gürültü olduğunda çalışamaz. İsmiyle çağrıldığında bile cevap vermez. Ortamdaki tüm olayları fark edebilmek için işinden başını kaldırmak zorundadır. Altıncı madde zayıf algılama. Duygularını gösteremez. Vücut dilini ya da yüz ifadelerini algılayamaz. Espri anlayışı yoktur. Birisi sırtına ya da koluna dokunduğunda fark edemez. Odaya birileri girdiğinde fark edemez. Güçlü kokuları algılamamış gözükür. Acı ve ısı değişimlerine karşı farkındalığı düşüktür. Kum ya da çimli zeminlerde çıplak ayak dolaşmaktan kaçınır. Yedinci madde duyusal duyarlılık. Ayakları yerden kesildiğinde kaygılı ya da stresli gözükür. Yüksekten ya da düşmekten korkar. Baş aşağı olunan durumlar ya da oynanan oyunlardan hoşlanmaz. Tırmanmak, atlamak, zeminden uzaklaşmaktan kaçınır. 8. madde sakinlik. Sakin etkinlikleri tercih eder. Sakin oyun ortamları ve seçenekleri ister. Günün çoğunu sakin oyunlarla geçirir. Sakin ve hareketsiz oyunları tercih eder. 9. madde ince motor algılaması.
Boyama yaparken ya da yazı yazarken çizgilerden taşırır. Yazısı okunaksızdır. Yapboz parçalarını bir araya getirip çözmekte sorun yaşar. Öfke patlamaları vardır. Arkadaşlar, ünite sorularını çözelim. Duyularla algıların beyinde somut ve anlamlı hale gelme süreci ne olarak adlandırılmaktadır? Cevap: duyu işlemleme. 6 yaşındaki Ahmet uygun destek almadığında başkalarının fark ettiklerini fark etmekte başarısızlık göstermektedir. Bu durumda Ahmet'in duyusal özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: düşük algılama. Çocuklarda hoşlandıklarını, kaçındıklarını ve ne şekilde daha kolay öğrenebileceklerini belirleyebilmek amacıyla ön plana çıkan duyusal özelliklerin belirlenmesinde bir çocuk gelişimcinin aşağıdakilerden hangisini yapması önemlidir? Cevap: gözlem yapması. Ses çıkaran nesnelere ilgi gösterebilme hangi duyu alanının göstergesidir? Cevap: işitme. Aşağıdakilerden hangisi dokunma alanına yönelik bir gösterge değildir? Dokunma alanına yönelik göstergeler, ısı değişimini algılama, altı kirlendiğinde rahatsız olma, su veya kum ve benzeri materyallere ilgi gösterme, diş fırçalamaya ilgi göstermedir. Ağzıyla ses çıkarma ise dokunma alanıyla ilgili değildir. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar dilerim.